Arkadaşlar hoş geldiniz. İnanılmaz bir anıya götürmek istiyorum sizleri ve Chess nokta com'da oynadığım karşılaşmalardan bir tanesinde rakibim Endonezyalı bir arkadaştı ve onun dezavantajı şuydu. Onun için saat birazcık ilerleyen saatlerde, gece saatlerindeydi. Ben de böyle akşama doğru oynuyordum ve işte bu saat farkı belki de rakibin tilt olmasına sebep oldu. Çünkü gece oynadığınız oyunlarda dikkat ederseniz bazı yanlışlıklar, günün yorgunluğuyla birlikte bazı yanlışlıklar yapılıyor ve e, o arkadaş da birazcık rating kaybetmiş oldu. on bir karşılaşma oynadık. dokuzunu kazandım. Bir tane kaybettim ve bir tane de <laughs> berabere kaldık. Ve bu tilt oluşun hikayesinden sizlere bahsetmek istiyorum. Ve beş tane karşılaşma ayarladım sizlere. O beş karşılaşmayı da, rakiple oynadığım beş karşılaşmayı sizlere hızlı hızlı anlatmak istiyorum. Tabii ki e, tamamını göstermeyeceğim karşılaşmaların ama tilt olduğu yerleri göstermek istiyorum. Şimdi burada bu karşılaşma özelinde ilk karşılaşmamıza geçiyoruz. E, karşılaşmanın da üçüncü olması lazım. Yani üçüncü oyunumuz e, oynadığımız. Yani burada tilt olacak hiçbir şey yok. Ben bir tane oyun kazandım. Rakibim bir tane oyun kazandı ve birbirimize yeniden maç tek- teklif ettik. E, rakibin tilt olacak bir durumu yok ve burada bir yanlışlık yaptı. Rakibim burada at B beş hamlesini geldi. Şimdi at B beşten sonra evet D dörtteki, şöyle anlatayım konumu. D dörde bir baskın var. Burayı bir şekilde tutması lazım. Ama ya bunun farklı yolları var. Mesela vezir E üç gibi bir şey oynayabilirsiniz ve vezir E üçten sonra D dördü çok sakin bir şekilde tutuyorsunuz. Ama rakip at B beş gibi bir hamle gelmek istedi. At B beşin de bir amacı yok. Yani ne C yediye bakıyorsunuz ne A yediye bakıyorsunuz. O yüzden e, ben de A altı ile kovdum bunu. At C üçten sonra da at çarpı D dört boşta kalıyor. Şimdi at D dört boşta kalıyor. Hem filin çaprazını açıyor hem de buradaki fili alabilir. Yani D beşe baskı yapan o fili alacağım. At çarpı D dörtten sonra vezir D bir geldi. Evet, D beşe güzel bir baskı yapacak ama at F üç, vezir F üçten sonra bir de üstüne fil çifti kaldım gördüğünüz gibi. Ama bundan daha değerli şey de var. Çünkü e, burada fil çarpı C üç alabiliyorum ve fil çarpı C üçten sonra B çarpı C üç gördüğünüz gibi şah kanadı bomboş kaldı. E, bir ara D dört süreceğim, filin çaprazını açacağım. Kale buraya aktarılabilir. Vezir buraya aktarılabilir. E direkt mat ettim herhalde burayı diye düşünüyorum. Bir de vezir B beş arkalara sarkışta bu atı yakalar mıyım acaba diye düşünüyorum bir yandan da. Ve vezir B beş hamlesini oynadım. Şimdi vezir B beşten sonra rakibim şah A bir geldi. Burada maalesef vezir F bire gidemiyor. Çünkü kale D birden sonra her şeyi tutabiliyor rakip. Ben burada vezir C beş gibi bir hamle oynamak istedim. Hem C üçe bir baskı yapıyorum hem de A üçe bir baskı yapıyorum. E, mecburen burayı tutmak zorundasınız. Şah B iki ile beraber her ikisini de savundu. Ve ben burada kale C altı ve kale B altı fikrini oynamak istedim. Aslında bilgisayarın gösterdiği burada kale C altı sonrasında kale B altı oynamak.
Ama vezir C beş, şah B iki, şimdi fark ettim ben bu durumu. Ve burada kale D dört kapatabiliyormuş ama yine de A beş ve devamında burada kale B altı fikirleri sebebiyle bence bunu oynaması e, bayağı zor. E, rakibim de doğal bir hamle olan at E iki'yi oynamak istiyor. Hem C üçe olan baskıyı tutacak hem de atı bir şekilde belki ilerleyen zamanlarda D dörde gelecek ya da en azından savunmada bir şekilde değerlendirebilecek. Böyle de değerlendirebilir. Ve benim de acele etmem lazım. Kale B altı oynadım ve şahın gidebilecek artık çok da fazla yeri kalmadı. Nereye giderse gitsin. E burada A üç neredeyse düşecek. O yüzden şah A bir ve e, şah C bir seçeneklerini çok da değerlendirmek istemiyor muhtemelen. Ama şah C birden belki kaçılabilirdi. Vezir A üç, işte şah burada D bire gittiğinde kale B bire belki at C bir kapatırdı. E, sonrasında da kaçabilirdi ama kaçsa dahi yine de mat oluyormuş. Ve kale B altıdan sonra rakibim şah A iki oynamayı tercih etti. Ama burada çok basitçe D dört ile birlikte burayı açıyorum. Ver şahı, ver aynı zamanda şah kaçarsa A üçü ve rakibim mecburen şah A bir oynayamadı. Çünkü burada vezir A üçte mat ediyorum. E, C dört oynadı ve vezir C dörtten sonra sekiz hamlede mat var, oyunu terk etti. Ancak nasıl kapatabilirdi? E, burada vezir B üç oynayabilirdi. Kale B üç, C B üçten sonra oyun ancak böyle devam ederdi birkaç hamle daha. Ama rakibim devam etmek istemedi. İşte burada yavaş yavaş, yani kaybettiğim oyunda da anlamıştım aslında ama E, rakipten iyi olduğumu fark ettim. Zaten reytinglerde e, yani biraz fark var gerçi ama e, reytingler eşit gibi gözükse de e, burada daha iyi olduğumu anladım ve dedim ki diğer karşılaşmaları böyle oynayıp oynayıp kazanırım muhtemelen. Ve e, bu işte bir diğer karşılaşma ama bunu baştan itibaren bakacağız. Çünkü yani tilt olması e, tilt olması direkt anlaşılıyor, öyle söyleyeyim. Beyazlar E dörtte oyuna başlıyor Sabri Can Onay Yontar ve siyahlar B altı ile devam etti. B üç, yani normal açılışlar varken bu B altıya ne gerek vardı bilmiyorum ama ben de kendi açılışıma dönmek istedim. Fil B yedi, at C üç ve rakibim burada H beş hamlesini oynadı. Yani hiç gerek yok. Belki hani buraya baskı yapmak için H dört H üç oynamak isteyecek. Okey. Ama ben e, devam ediyorum. Fil B iki, H dörde H üç oynadım ve A beş gibi bir şey oynadı. A dörtte kapattım burayı ve E altıdan sonra da at F üçte gelişimime devam ediyorum. Gelişim olarak ondan daha iyi durumdayım. Ama bilgisayar tabii ki siyahlara e, o kadar da kötü değil konum diyor ama doğru hamleleri oynamanız lazım ve burada rakibim mesela vezir E yedi gibi bir şey oynadı. Yani bunun da mesela yanlışlığı şöyle, e, filin bir şekilde oyuna girmesi lazım ve siz burada veziri buraya alıyorsunuz ve aynı zamanda atın B beş manevrasında da C yediyi koruyabileceğiniz bir duruma bakmanız lazım. O yüzden vezir E yedi çok amaçsız bir hamle. Benim burada hemen D dört oynamam lazım aslında. Fil D üç çıkacaksam da D dört oynayıp çıkmam lazım. Ama burada direkt fil D üç oynamışım ben. Bilgisayar tabii ki çok fazla beğenmiyor ama e, fena da bir hamle değil aslında. Gelişime devam ediyorum.
Hem E dörde olan baskıyı tutuyorum hem de rok atacağım ilerleyen zamanlarda. Rakibim at C altı oynadı. Vezir E iki oynadıktan sonra da rakibim burada çıldırmış bir şekilde G beş oynuyor. Yani tabii ki ben rok atacağım ama nereye atacağım belli değil. Belki kısa rok atarım, belki uzun rok atarım ama muhtemelen kısa rok atacağım. Fakat sen bu G beşi önce bir at F altı oynarsın. Ben rok atarım, şimdi oynayabilirsin. Ve buradaki piyonu da feda edebilirsin. Çünkü kale G sekiz ile beraber G hattı açılacak. Ve rakibim burada hemen G beş oynayınca aslında aklıma gelen bir durum var burada. Filin tabii ki kaleye baktığı bir varyant var. Atı öyle güzel kaleye açarsam burası boşta kalacak. Tabii ki at D beş seçeneklerden bir tanesi, alırsa alabilirim ama daha da iyisi var. Burada at B beş hamlesi var ve at B beşten sonra ver kaleyi, ver buradaki çatalı ve buradaki kaleyi tutmayı tercih etti. F altı oynadı ama çatala geliyor bu sefer. At çarpı C yedi, ver şahı ver kaleyi ve şah D sekize gittikten sonra at A sekiz ve fil A sekize bir de üstüne at çarpı G beş hamlesi var ve at çarpı G beşten sonra F çarpı G beş alamıyorsunuz. Çünkü kale düşerdi ama rakibim aldı. Yani tilt olmuşken üstüne bir daha kendisini daha fazla tilt etmek istiyor burada belki de. F çarpı G beş, fil H sekize E beş ile birlikte burayı kapatacak. Fili burada sıkıştırmak isteyecek vezir H yediden sonra. Çünkü filin gidebilecek herhangi bir yeri yok ama benim aklıma fil B beş gibi bir fikir geldi. Aslında belki burada vezir de bir yere çıkabilirdim. Fil B beş ile birlikte ver diyorum burayı. Sonrasında devamında E beşi alacağım. Vezir H yedi oynadı. Fil C altı, fil C altı, fil E beşe şimdi at E yedi ile beraber gelişmek istiyor. Belki D üç ile beraber E dördü tutabilirim ama aklım fikrim burada her şey değişmekte. O yüzden burada bir fil F altı hamlesi oynadım. Fil F altıdan sonra fil E dörde geldikten sonra da şimdi kısa rok ve D beşten D beşin devamında da D üç. Buraları birazcık hızlı geçeceğim. Çünkü artık yani olayda kalmadı. Fil F beş, vezir E beş ve veziri arka taraflara gelip B altıyı almak istiyorum. Doğru bir zamanda da fil E yedi değişeceğim. Vezir B sekiz oynandı. Şah D yedi, vezir B yedi, şah D altıya bir tane fil E yedi aldım. Vezirle alırsa her şeyi keseceğim zaten. Fille aldı burada ve kale F E bir ile beraber. Yani burada en kötü ihtimalle patlatırım diyorum. Ama zaten vezirin B altıya aldığı hamle var. Derken rakibim vezir B altıyı korumak adına fil D sekiz oynadı. Ve işte burada <laughs> veziri boşta kaldı. Yani rakibim önce çatal uyudu, kaleyi uyudu. Sonra diğer kaleyi bıraktı ve burada da veziri feda ediyor. Bir noktada veziri kaybediyor ve vezir çarpı F yediden sonra rakibim burada oyunu terk etti. Şimdi Yeniden maç daveti gönderdi. E tabii kabul etmeyecek <laughs> değiliz bu noktada. Ve reytingim de artarken rakiple birazcık daha oynamaya devam edeyim dedim. Ve işte yeni karşılaşmadayız. Yeni karşılaşmada aslında çok da fazla bir durum yok. Konuma baktığımız zaman eşit bir konum. Rakibim e, yani ben, ben daha doğrusu şurada vezir E beş gibi bir şey oynadım. Vezir E beşten sonra rakibim G altı oynadı. Tabii ki fili G yediye gelmek istiyor ama siyah karelerde birazcık zayıflamış oldu. Ben veziri A beşe attım. Ver burada A yediyi diyorum. Ve rakibimin daha henüz burada fili çıkmalık bir durumu da yok. Vezir A beşten sonra rakip şah B sekiz oynadı. A yediyi tutmak istedi ve burada kale E üç oynadım. Artık yani bir şekilde burada kale D üçe bir çözüm bulması lazım. Yani neden kale E üç geldiğimi de an, yani anlamış olması lazım aslında. Kale D üçten başka bir fikir de yok. Yani yoksa kaleyi E dörde gelirdim. A dörde gelmeye çalışırdım. Buraya saldırırdım. Ve kale E üçten sonra rakibim ilginç bir şah A sekiz oynadı. Yani şah A sekizin konumda yaptığı hiçbir şey yok. Yani en azından fili çıkabilseniz belki burada hani D sekizi tutabileceksiniz ama rakibim şah A sekiz oynadı. Şah A sekizden sonra kale D üç ve D sekiz boşta kalıyor dikkat edersiniz. O yüzden mecburen fil D altı kapatmak zorundasınız. Ve ben vezir A beş gelirken burada aslında bir noktada fil D dördü hayal etmiştim. Buraya bakabilir miyiz diye. Ama fil D dörde hiçbir zaman gelemiyordu. Ve belki hani şah B sekiz, kale D üç, kale D dörtten sonra hani kale D üçten sonra pardon fil D dört gelebilirim diye planlıyordum zaten. Tam da istediğim gibi oldu. Fil D altı ve fil D dörtten sonra gördüğünüz gibi A yedi düşmek üzere burada. E, mecburen A altı oynayacaksınız. Tabii ki A altı çok da önerilen bir hamle olmayacak. A altıdan sonra vezir B altıya geldiğinde fil B sekiz oynamak zorundasınız matı tutmak için. Ve siyah kareler çok zayıfladı. Burada rakibim hemen fil B sekiz oynamak istedi. Ama fil B sekiz oynadığında bu sefer hem mat temaları hem de veziri isteme temaları var. Ve gördüğünüz gibi burada ben fil A yedi oynamayı tercih ettim. Yani e, bilgisayar diyor ki sen fil B altı oynayacaksın burada. Ben tam olarak onu anlamış değilim. Yani fil B altı ve devamında D sekizdeki e, kaleye koş diyor ama ben hemen fil çarpı A yedi aldım. Fil çarpı A yediden sonra rakibim vezir çarpı D üç, C çarpı D üç ve fil çarpı A yedi ile beraber güçlü filiyle devam edebilirmiş oyuna. Ama rakibim burada vezir C yedi oynamayı tercih etti ve iki hamlede mat oluyor. O da fil B altı ile gerçekleşiyor. Fil B altı şah ve fil A yedi kapatırsa da vezir A yedi buradan mat oluyorsunuz. Ve rakibim böyle bir mat oldu. Tekrardan e, yani yeni oyun isteği gönderdi ve ben de seve seve dedim ve yeni karşılaşmaya geçiyoruz şimdi. Yeni karşılaşmada da burada e, yani İlginç bir şekilde H piyonunu değişti burada. Yani değişmiş olduk aslında daha doğrusu. Ve sonrasında da e, konuma baktığımızda aslında burada beyazların çok da büyük bir üstünlüğü yok. Hatta değerlendirmeyi açalım. Evet, siyahlar daha iyi durumda. Çünkü kalenin hattı açık ve H ikiyi korumak o kadar da kolay değil. Ve burada at D dört ile birlikte rakibim bana fil G dört almak istiyorum. Fil G dört, at G dört'e de vezir G dört alacağım demeye çalışıyor. Ama burada vezir D altı ile birlikte ben burayı birazcık saptırmak istedim. Ver dedim H ikiyi ve H iki ile ilgili bir çözüm bulduğunuzda mesela H üç oynarsanız fil çarpı H üç belki alabileceğim. Vezir G üçten sonra konumun mata gittiği durumlar var. Ve rakibim burada fil çarpı G dört ile beraber fedamı kabul etmiş oldu. Vezir H iki şah ve şah F ikiden sonra vezir H dört oynanıyor. Ve vezir H dörtten sonra şah G bire artık at G dört boşta kaldı. E, ve rakibin de şahını çıkabileceği artık bir yerde kalmadığı için vezir H iki matı tutması çok zor gözüküyor. E, burada kaleyi bir yere oynarsa vezir F iki mat olacak. E, dolayısıyla vezir G dört aldı ve vezir G dörtten sonra oyunu terk etti derken bir daha istek attı ve bir daha istekte de yine burada E, beyazların e, benim e, çok güzel bir atağım var. Filin baktığı çapraz çok güzel ve taşlarımı istediğim gibi dizdim. İlerleyen zamanlarda at G beş vezir H üç ile beraber saldırmak istiyorum. Bu tarz bir konumda F beş oynamayı tercih ettim. F beş oynayayım. Kalenin hattını açayım. Kale burada bir şekilde F altıya baksın. Burada piyon versem de sıkıntı olmaz dedim ki E çarpı F beşten sonra at H dört ile birlikte aslında at F beş istiyorum. Yani rakip izin verirse at F beş oynayacağım ve G yediye bakacağım. Ama rakip F çarpı E dört almayı tercih etti. At çarpı E dört oynuyorum ve at çarpı E dörtten sonra F altıya büyük bir baskı var artık. Ve at çarpı E dört alamıyorsunuz. Vezir G yedi mat olurdu. Dolayısıyla rakibim ilginç bir hamle olan şah H sekizi oynadı. Yani şah H sekiz hiçbir şey yapmıyor bu konumda. Belki G yediyi tutmak için kale G sekiz oynamayı deneyecek. Ben de dolayısıyla at F beş oynamayı tercih ettim. At F beş ile birlikte artık burada mat istiyorum. Yani burada siz at H beş gibi bir şey de oynayamazsınız. Çünkü fil G yedi ve devamında at H altı mat olacak. E, dolayısıyla kale G sekiz oynamayı tercih etti. E, çok güzel. Burayı korumuş oldu. Ama bu sefer at G beş çıka geliyor. At G beşten sonra bir de üstüne at F yedi matı istiyorum dikkat ederseniz. E, dolayısıyla vezir F sekiz ile beraber burayı tutmak istedi. Ve ben de vezir H üçte farklı bir mat istiyorum. Ver fil çarpı F altıyı, ver buradan vezir H yediyi diyorum. E, sıkışıp kaldı zaten, bu konum çok kötü.
Bir şekilde kazanacağımı da biliyorum. H altı oynadı. H altıdan sonra at E yedi oynuyorum. Her şeyi keseceğim artık. Vezir E yedi ve kale çarpı F altı. Şimdi G çarpı F altı alırsanız vezir H altı mat olacak. E, dolayısıyla bunu yapabileceğiniz çok da fazla bir şey yok. En azından buradaki şahı sıkıştırmayayım diyeceksiniz. Ve kale G E sekiz oynamayı tercih etti. Ona da kale çarpı H altı var ve kale çarpı H altıdan sonra yani burada ne oynarsa oynasın artık yapacak çok da fazla bir şey yok. E, şah G sekiz, yani daha doğrusu alamıyorsunuz. Ne oynarsa oynasın değil. Yani burada alamıyorsunuz. Bu açmaz var. E zaten amaçlardan bir tanesi de buydu. Yani kale G sekizde olsa şöyle çok güzel bir mat olacaktı gerçekten. Ya da vezir, vezir H altı ve devamında böyle bir şey mi olurdu acaba bilmiyorum. Ama kale G E sekiz oynamayı tercih etti ve kale H altıdan sonra artık şah G sekiz ve kale A sekiz mat olacağı için oyunu burada terk etti. Ee, yani ben on birinci karşılaşma buydu. Daha fazla oynamak istemedim. Çünkü yani birazcık işim de vardı. Ama dikkat ederseniz <laughs> reytingim iki bin yüz doksan dört olmuş. İlk başladığımızda böyle eşit reytingde başlamıştık ama, e, aramızdaki makas birazcık açılmış oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Bugün ilginç bir şey denedim. Böyle beş tane farklı karşılaşmayı bir hikaye şeklinde anlatmak istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz chess nokta com'da hikayeler çıktığı zaman da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, tabii ki abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.